Merhaba arkadaşlar. Şu anda Otorapor Maltepe Minibüs Yolu şubesindeyiz. Araç alımı satımı yaparken Maltepe Minibüs Yolu Otorapor şubesini tercih ediyoruz. Şu anda yanımda şubenin sorumlusu, yöneticisi Bahadır Bey burada. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Oto alım satım işiyle uğraşıyoruz. Bu zamana kadar hiç problem yaşamadık. Neden Maltepe Minibüs Yolu Otorapor şubesini tercih ediyoruz? Çünkü burada Bahadır Bey sağ olsun, çalışanlar olsun, herkes ilgili, alakalı, güvenilir, samimi, hiç araçtan anlamayan birileri bile olsa burada her şeyi çok net ve açık bir şekilde anlatıp hem alıcıyı hem satıcıyı içini ferah ve rahat bir şekilde buradan uğurluyorlar. Biz memnunuz kendisinden. Maltepe Minibüs Yolu Otorapor Şubesi'ni tercih etmesini tavsiye ederim. Gerek Bahadır Bey, gerek çalışanları, yardımcı arkadaşlar hepsi samimi ve dürüst insanlar. Herkesi buraya bekleriz. Tüm oto alım satımı yapan arkadaşlar ve araç sahibi olmak isteyenler, parasının kıymetini bilenler buraya gelsinler.